It's time to do, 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 duel!
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut. Bugün karşınıza farklı bir contentle geliyorum. Dedim böyle bir box aldım. YouTube'a da niye atmayayım. Bugün Yu-Gi-Oh! Legendary Deck iki açıyorum. Böyle şekil şukul bir kutu. Allah vurduk. Şöyle yan tarafını göstereyim. Şöyle arkasını göstereyim. Bu kutudan üç tane deck çıkıyor. Nostalji deck zaten. O yüzden aldım ben. İlk sezonu çok seviyorum. Kimler çıkıyor? Şuradan da görebileceğiniz gibi. Yugi'nin destesi, Kaiba'nın ve Joey'nin destesi çıkıyor. Yavaştan açalım bakalım. Kamerada çok değişik yerleşmiş ama olsun. Şöyle köşeden bir yırtıyorum. Yukarı doğru çekelim. Açın lan. Tak. Evet. Decklerimiz geldi. Şöyle üç adet promomuz var. Baya güzel bir promo. Diğerlerini bilmiyorum ne, bir bakalım neymiş. Hemen bunu da açalım. Bayağıdır kart açmıyorum. Ben en son iki bin on yedi iki bin on sekiz zamanı Yu-Gi-Oh oynuyordum. Kompetitif şekilde. Bu arada Derin'le Emirhan beni gaza getirdi. O yüzden böyle bir alayım dedim. Oynamayacağım ama koleksiyonluk bir şeyler alayım istiyordum. Dark Burning Attack. Bu sanırım yeni versiyonu. Bende eski versiyonu vardı. Bu Rare'ları ne diyorlar bilmiyorum ama bayağı güzel gözüken Rare'lar bunlar. Parlaması falan çok farklı yani. Şöyle çekelim. Dark Burning Magic. Bu da çok güzel. Ne yapıyormuş? Eğer diyor Dark Magician ya da Dark Magician Girl varsa diyor kontrolünde opponent'ının, yani karşının, karşıdaki adamın bütün kartlarını yok ediyorsun diyor kontrol ettiği. Neyse, diğerine bakmadık ama Eternal Soul. Bu da bende olan bir karttı ama yine o değişik Rare'den güzel bir kart olmuş. Şöyle. Hatta deck box'ı yan tarafa alabilirim. Şunları şimdilik şöyle koyayım, sonra sleeve'leyeceğim. Neyden başlayalım? Şu Joey olması lazım. Joey'den başlayalım. Joey'nin destesi. Kırmızı gözlü ejderimiz var burada. Şöyle arkada bir adet Joey tokenimiz var. Bu da ultra rare mi oluyor bunlar bilmiyorum ama hatırlamıyorum daha doğrusu. Çok güzel bir token olmuş bu da. Şöyle bunu böyle köşeye ayıralım. Deck'imize geldik. Black Stone of Legend Dragon Effect Card diyor. Ne işe yaradığı hakkında hiçbir fikrim yok. You can tribute to discard special summon one level or seven level. İşte Red Eyes summonlamamızı sağlayan bir kart büyük ihtimal. Bu da ultra rare olması lazım. Herhalde öyleydi diye hatırlıyorum. Return of the Red Eye bir trap kartı. Bu da Red Eye ile ilgili bir kart. Bu da çok hoş gözüküyor gerçekten.
Şöyle çekiyoruz işte. Red Eye Flare Metal Dragon. Bu acayip muazzam gözüken bir kart ya. Bunlar da X Y Z kart. Bir de aynı. Siyahlar X Y Z karttı. Bu da iki tane yedi level monster'la summonlanıyor. Bu da Red Eyes Black Dragon. Açıkçası bunda bir ultra rare olmasını isterdim. Asıl kendi kartı çünkü. Red Eyes Black Flare Dragon. Bu da muazzam gözüküyor. Red Eyes'ları da beğeniyorum. Yani bir şey mavi gözlü beyaz ejder değil ama yine de şekil gözüküyor açıkçası. Şöyle çekelim. Red Eyes Archfiend of Lightning. Bu da değişik bir kartmış. Uzun süredir görmediğim için garip geliyor. Red Eyes Retro Dragon. Tabii Red Eyes. Zaten tamamen Joey'in Red Eyes destesi olduğu için Red Eyes ve Dragon bol bol var yani. Black Metal Dragon. Bu da muazzam duruyor. Evet, daha böyle nostalji yerlere geldik. Axe Raider. İlk sezonunu hatırlayanlar olacaktır. Şöyle çektik. Alligator Sword. Bu da çok nostalji. Devam edelim. Baby Dragon. İlk bölümlerde zaten bu kartı Yugi veriyordu ona. Diyordu hani senin desten de güzel olur. Bir de ne vardı ya? Time'la ilgili Time Wizard mı? Öyle bir şey vardı. Sonra bunu böyle bin sene ileri götürüyordu. Güçlü oluyordu falan, böyle yaşlı olduğu bir kart vardı. Jinzo. Jinzo da güzel bir kart. Yine çok nostalji. Bu zaten reprint'i. Legendary Deck ikinin reprint'i. Ama sorun değil yine. Ben zaten koleksiyon için alıyorum. Ve nostalji için. Goblin Attack Force. Yine böyle ellinci bölümlerde falan geliyordu diye hatırlıyorum. Rewatch'ta atıyorum bu ara ama şu an gelmedi. Gearfright'da Iron Knight, Rocket Warrior, Blue Flame Swordsman. Bunun bir de Red'i vardı sanırım. Yani şu an izlediğimde otuz otuz beş bölümü öyle bir şey değil. Bunun Red versiyonunu kullanıyor. Heh, Time Wizard. İşte bu kart Baby Dragon'la kullanıyordu ilk şey verdiğinde. Yine bunu da Yugi vermişti. Baby Dragon'la kullanıyordu. Hatırlıyorum. Hatta bunun bir Fusion hali var sanırım. Böyle yaşlanmış bir şekilde. Sanırım öyle. Fusion yani, öyle hatırlıyorum. Phoenix Gearfright. Gemini Summoner. Blaze Wing Butterfly. Hiç kart videosu çekmediğim için de aşıyı pek bilmiyorum. Dark Val Valkyria. Command Knight. Valkyrie Knight. Keeper of the Shrine. Değişik bir dede. Geldik spell kartlara. Inferno Fire Blast. Red Eyes Black Dragon'la bilgisi var. Red Eyes Fusion. Fusion'da vardı diye hatırlıyorum. Çünkü o şeylerde. E kesin bir support kartı falan vardır da. Ha, okumadık. Card of Redstone. Polymerization. Bu zaten çok ikonik bir kart. Yani Fusion Summon yapılırken kullanılıyor. Salamandra. Bu da çok klasik. yedi yüz atak veriyor yani. Goat sürüsü. Güzel. Scapegoat. Yani dediğim gibi bu daha böyle nostalji tayfa için yapılmış koleksiyonluk bir deck. Yani koleksiyonluk bir kutu. Foolish Burial.
Ben de bu sırf bu yüzden aldım. Yoksa oynanacak çok kart yok diye biliyorum. Derin izlerse videoyu ki izler diye düşünüyorum. O yazar. Supervise. Mythical Space Stone. Eskiden destelerde kullanıyorduk. Yani Spell Trap öldürmeye, yani yok etmeye kullanılıyor. Symbols of Duty. Red Eye Spirit Trip Trap'lere geçtik. Kunai with Chain. Call of the Haunted. Bu kartı da hatırlıyorum ama ne işe yaradığını hiç, hiç hatırlamıyorum. Torrential Tribute. Burst Breath. Curse of Anubis. Evet, Fusion'lar geldi. Archfiend Black Skull Dragon. Neyle yapılıyormuş peki, ona bakayım. Archfiend bir monster ve Red Eyes'la yapılıyormuş. Alligator Sword Dragon. Bu da son kartımız. Bu da Alligator Sword'la Baby Dragon'la yapılıyor zaten. Burada da yazıyor. Bu deste böyle. Yugi'nin destesini en sona bırakmayı düşünüyorum. O yüzden Kaiba'ya geçeyim. Ben Yugi'ciyim daha fazla. Kaiba da çok şekil karakter de. Ya Emirhan'ın dediğine göre zaten ilk sezonda harbi mal. Arkada bir tokenimiz var. Yine açalım seriden. Aslında ben yani bu seride en çok sevdiğim beşte üçüncü sezon olması lazım. Yusei karakterini bayağı beğeniyorum ama bir de e, Pendulum sezonunun adını unut. Oradaki Yugi'yi bayağı beğeniyorum. Kimse sevmez, Pendulum'a gay falan derler ama ben Pendulum'u bayağı seviyorum. Tipleri falan çok hoşuma gidiyor oradaki ejderlerin. Tokenimiz Kaiba tokeni. Bu Ultra Rare. Acaba diğerleri böyle pullu gibi olanlar Secret Rare mi? Onları bilmiyorum. Şöyle Kaiba tokenimizi de koyalım. Geri dönelim. Bu da Blue Eyes destesi zaten. Maiden with Eyes of Blue. Büyük ihtimal atağından ve defansından anladığımız şekilde sıfır sıfır. Yani Blue Eyes summonlamak için olan bir karttır. Melody of Awakening Dragon. Bunun ben şeyini hatırlıyorum. Şu gitarının üç kafalı olan bir artıni hatırlıyorum. Hatta öyle bir şey metin vardı galiba. Matım vardı. Onu da bakayım. Şurada aynen. Şuradan hatırlıyorum. Belki farklı karttır da. Bu da Kaiba'nın bir kutusundan çıkıyordu ama o kutuyu bulamadım. Baya güzel kart bu da. Herhalde bu da ultra rare. Diğerlerini ayırmadık. Uf, işte bu ya. İlk sezonda bunu kullanıyordu. üç tane mavi gözlü beyaz ejderi birleştirip füzyonlayıp oluşturuluyor. Blue Eyes Ultimate Dragon gerçekten çok güzel duruyor. Yani ultra rare olması hoşuma gitti, parlak. Evet, geldik mavi gözlü beyaz ejderin kendisine. Bu ilk sezonda ilk artı, yani ilk gözüken Blue Eyes White Dragon zaten. Ya üç tane olmazsa zaten şaşardım çünkü Blue Eyes Ultimate Dragon'ımız var. Bir de içinde de Polymerization vardır kesin. Bu farklı bir artı. Yani diğer artı. Blue Eyes White Dragon yine yine mavi gözlü beyaz ejder. üç tane farklı art koymuşlar. Bence güzel olmuş. Aralarında en sevmediğim bu olabilir mi? Yani aralarında en sevdiğim şudur.
Şöyle alayım. İlk olanı bayağı şekil. Bunu, bunu keşke mavi gözlü beyaz ejderler de ultra rare olsaymış da parlasaymış diye düşündüm ama değiller maalesef. Şöyle şunları şöyle ayırayım zarar görmeden. Dragon of yok Dragon Spirit of White. Bu da alternatif bir Blue Eyes gibi bir şey sanırım. Kaibaman. White Stone of Legend. Bu da yani Tuner. Büyük ihtimal Synchron bir tane kartı var. Onunla kullanılıyor. Yani Blue Eyes sinkronlamak için falan Tuner'dır. Bu da Tuner. The White Stone of Ancient. Protector with Eyes of Blue. Şekil bir kartmış. Sanki bende vardı bu. Master with Eyes of Blue. Battle Ox işte. Kaiba'nın ilk sezonda yaptığı en büyük hatalardan biri şeydi. Yani sırf atakları full diye destesinde çok fazla bin beş yüz üzeri ataklı canavar kartı bulunduruyordu. Bu da onlardan biri. Bu da bayağı şey yani nostaljik bir kart. Ha, Lajin the Mythical Genie of the Lamp. Bunu da hatırlıyorum. Tabi ilk sezonda şöyle bir saçmalık var. Mesela bu normal bir monster. Ama bunun efekti falan vardı yani. Kafalarına göre efekt yapıyorlardı. Worst Raider, Alexandrite Dragon. Bunu da hatırlıyorum. Bu da vardı bende. Blade Knight, Ancient Lamp, Tiger Dragon, Kid Moda Dragon. Sanki bunu da hatırlıyorum ama animeden değil, bende olduğundan. King of the Swamp, Rider of the Stormwind, Burst Stream of Destruction, Blue Eyes ile ilgili evet. Beacon of White. Bu alternatif gibi dediğim. On, onun kartı herhalde. Spell kartı. Mausoleum of White. Evet, Polymerization zaten olmazsa olmaz. Enemy Controller. Bu da bende vardı diye hatırlıyorum. Shrink. Silent Doom. Ancient Rules. Bu da beş level üzeri canavar summonlamak için. Yani Blue Eyes summonlamak için var. Zaten üstünde de Blue Eyes var. Made in Verardo. Pot of Dichotomy. Fusion Substitute. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Füzyon summon içindir. Unexpected Die. Negate Attack. O çok nostalji bir kart zaten. Final Attack Orders. Shadow Spell. Bunu da hatırlıyorum. Cloning. Fusion Reserve. <laughs> Jar of Avarice. Bunu da hatırlıyorum. Heh. Synchron demiştim ya, tunerlarımız var diye zaten. Azure Eyes Silver Dragon. Bu da güzel. Bir tuner bir non-tuner'dan oluşturuluyor. Yani Blue Eyes oluşuyor. Bir tuner ve bir non-tuner'la oluşturulması garip olmuş. Hani bir tuner ve bir Blue Eyes'la falan oluşsa olabilirmiş tabii. First of the Dragons. Bu da güzel bir kartmış. Kaiba'nın deck de böyle gitmiş oldu. Şunları ben yine köşeye ayırayım. Sonra sleeveleyeceğim. Sonraki deckimiz de Yugi'nin deck'i. Karşıda Slifer the Sky Dragon'ımız var. Slifer.
Yugi ve Dark Magician'ımız var burada. Hemen bunu da açalım. Vallahi bugün işe geldi deck. Ya işte açacaktım az kalsın ama kendimi eve saklayabildim sonunda. Yani şöyle diyeyim. Karşılıklı bakışıyoruz deck'le. Açmak istiyorum ama bir yandan da video çekerim dedim. Çünkü böyle bir şey almışken niye video çekmeyeyim? Aslında bir sürü şey aldım bundan önce ama çok üşendim. Hem iş hem turnuvalara falan gittik. Zamanım olmadı. İşten gelince de yorgun oluyor insan. Bugün de cumartesi bir çekeyim dedim ya. Yine tokenimiz Yugi tokeni. Yami tokeni. Yanında da Dark Magician var. Şöyle çeviriyoruz Ultra Rare'imizi. Silver the Sky Dragon. Çok güzel. Muazzam bir tanrı kartı zaten bu. Acayip güzel bir kart. Yine bir tanrı kartımız. Obelisk the Tormentor. Acayip iyi duruyor ya. Bunların bir de Structure deckleri çıkmış. Onlar da sekiz yüzler T L falan. Onları da almayı düşünüyorum. Onları da belki yine videoda açarız. The Winged Dragon of Ra. Bu da bir tanrı kartı. üç tanrı kartında ultra rare yapmışlar. İşte ve kralım geldi ya. Bu Legendary Exodia Incarnate. Exodia'yı zaten bilmeyen yok. Çok kral bir çar ya. Ama işte ilk sezonda bir tane gerizekalı böcekçi vardı. Ya Yugi de mal mısın veriyorsun Exodia kartı ya karşılıksız win alıyorsun. Gidiyor denize atıyor gerizekalı böcekçi. Bizim Joey Kral da atlıyor ama iki tanesini kurtarabiliyor. O yüzden sonra Exodia'yı göremiyoruz. Ties of the Brethren. Hatırlamıyorum. Uf, Obliterate üç ünlemle. Çok güzel ya. O, bu Exodia'nın hareketiydi diye hatırlıyorum. Obliterate. Zaten Exodia ayrı bir şey ya. İşte bunların da ultra rare olmasını isterdim. Exodia'nın parçaları gelecek büyük ihtimal. Bu kafa parçası. Bunu da şöyle hatırlatabilirim. Eğer bilmiyorsanız ya da bu döneme yetişe, yetişemediyseniz Yu-Gi-Oh!'ta bu Exodia kartı elinizde beş tane olduğu an kazanıyorsunuz. Direkt olarak, yani direkt win. beş parçayı da toplamanız lazım tabii ki de. Bu kafa kısmı, sağ eli, sol eli, sağ ayağı, sol ayağı ve bitti. Exodia Necros, bunu hatırlamıyorum. Ama güzel bir karta benziyor. Sanki böyle tekrar canlandırmışlar gibi. Dark Magician'ımızı görüyoruz. Ben de bunun bir de Ultra Rare versiyonu var işte, bu kumlu gibi rare olanın. Tam rare'in, o rare'in ismini bilmiyorum. Bunu da şöyle ayıralım. Dark Magician Girl. Bundan da bende iki tane vardı. Bunun da Ultra Rare'ını isterdim. Buster Blader çok güzel, çok nostalji bir kart. Hatta böyle bir YouTube kanalı var sanırım. Türk YouTube kanalı Buster Blader diye. Sanki hatırlıyorum. Yani eskiden Yu-Gi-Oh izlediğim zamanlar böyle bir kanal olduğunu hatırlıyorum. Silent Magician level sekiz. Bunun bir de level dördü vardı. Aynen. Silent Magician level dört. The Tricky. Bunu da hatırlıyorum ama animede nerelerdedir hatırlamıyorum. Bu da nostalji bir kart. Big Shield Gardna. İşte bu çok nostalji bir kart zaten. Yani dört yıldız ve iki bin altı yüz defans var. Ya tabii şu anki destelerde asla böyle bir şey kullanılmıyor da yine de nostalji olarak çok güzel bir kart. Magician Valkyria. Bu da bende vardı. Blast Magician. Yani zaten Yugi'nin destesi olduğu için bol bol Magician var.
Blockman, Marshmallow, bunu da hatırlıyorum. Sangan, Kuribo'nun bir farklı versiyonu. Kuribo'da vardır herhalde. Gold Sarcophagus. Bu da şeydi ya. Yugi'nin puzzle'ı içinden çıkardığı kutuydu yani bu. Öyle hatırlıyorum. Kart olarak ne işe yarar bilmiyorum. Swords of Revealing Light. Bu da beş turda mı dört turda mı ne aktif olan bir şeydi animede. Tabi animede kurallar dediğim gibi farklıydı. Magical Dimension. Güzel. Magicians Unite. Trick Spell for. Acaba Black Magician, yani Black Magician diyorum. Acaba Dark Magician destesine supportlar falan geldi mi? Çünkü iki bin on yedi zamanında bir Dark Magician destesi dizdiğimi hatırlıyorum. Ama onun da nerede olduğunu bilmiyorum. Thousand Knives, Dark Magician Attack, Contract with Exodia. O güzelmiş ha bu kart. Messenger of Peace, Dark Factory of Mass Production, Monster Reincarnation. Bu kartı da hatırlıyoruz zaten. Yani şeyden, Graveyard'dan, mezarlıktan canavar getirmeni sağlıyor ve şey animede direkt şey yapıyorlardı. Diğer karşı Graveyard'dan da getiriyorlardı ama bu onun bir farklı versiyonu olabilir belki. Secret Village of the Spellcasters, Pot of Duality, bunu da hatırlıyorum. Mirror Force, Yugi'nin bol bol kullandığı bir kart. Magical Hats. Bunu da kullanıyordu. Dark Magician'ı içine koyuyordu. İşte birini seçin falan. Orada Dark Magician'ı bulmaya çalışıyorlardı. Ma- Magic Cylinder. Bunu da hatırlıyorum. Magician Circle. Backup Soldier. Gravity Bind ve son kartımız da bu oldu. Bunu da sağ tarafa alayım. Evet, deste son olarak böyleydi. Şöyle nostalji kartlarımız. Dark Magician çıktı. üç tane mavi gözlü beyaz ejder çıktı. Exodia'nın parçaları. Bende yoktu. Gayet de hoşuma gidiyor. İyi, güzel oldu. Dolapta falan Ultra Rare'lerini satıyorlar böyle parlıyor marlıyor bin T L'ye ama açıkçası şey duymadım. Öyle hani ihtiyaç duymadım almaya. Bunu da ben dolaptan birinden aldım. Arceus Games mi öyle değişik birinden aldım. Obliterate geldi. Ties of the Brethren geldi. Exodia'nın Ultra Rare bir kartı. Tanrı kartlarımız. üç adet şöyle. Blue Eyes Ultimate Dragon'ımız. üç tane Blue Eyes'dan oluşuyor. Tokenlerimiz mokenlerimiz, videomuz böyle sonlansın diyorum. YouTube'da da olsun istedim. Yani almışken şey yapayım. Bunları da binder'ıma atarım. Yer kaldıysa tabii. Biraz daha böyle Yu-Gi-Oh'la devam etmek istiyorum. Beyblade'e azıcık ara vereyim. Beyblade'de çok böyle artık bunaldım. Hep Beyblade, Beyblade, Beyblade. Zaten iş yoğunluğundan dolayı falan da şey yapmak istemiyorum. Çok uğraşmak istemiyorum. Bir ara Shogun çekmek istiyorum. Shogun koleksiyonun videosunu. Onu da fulllediğim için çekmek istiyorum. Shogun'un şeyini fullledim. Şu an e, koleksiyonumda e, metal serisi Beyblade'lerin hepsini fullledim. Yani tamamen animedeki her şey var şu an elimde. Bir iki tanesi yok. Şöyle yok. Onları sattım ki Shogun fullleyeyim diye. Onlar da gelecek, tekrardan aldım. Shogun çektikten sonra da belki bir bütün koleksiyonun videosu yapabilirim. Çünkü çok fazla Bakuten falan bir şeyler aldım. Bir ara Bakugan'a başladım. Hala duruyorlar sağda solda. Belki Baku-, Bakugan videosu da çekerim. Şöyle ara sıra Custom'lar yapıyorum. Bunda Furkan Bilzibab arkadaşım bana hediye etmişti Meteor Eldrago'yu turnuva günü. O gün çok güzel bir hediyeydi. Çok sevindim zaten. Bunda değişik bir custom yaptım. Instagram'dan takip ediyorsanız zaten bilirsiniz. Özel bir boyayla şekil şukul boyadım. Böyle koleksiyona yavaş yavaş devam ediyorum ama şu an pek böyle odaklanmıyorum. Böyle direkt olarak Beyblade'e ya da bir şeye. Kafama ne eserse alıyorum. Bu da nostalji geldi. Bundan sonra belki bir Hero destesi alırım. Ondan sonra bir U S A destesi alırım. Belki bir ara bir meta bir şeyler dizmesem de oynanabilir bir deck dizerim. Emirhan'la Derin'le karşılıklı oynadığımız bir video gelebilir. İstanbul'a tekrar gidersem. Ayda bir gitmeyi planlıyordum ama bu ay sanırım gitmeyeceğim çünkü Şampiyonlar Ligi yapıyoruz. Derin Beyblade diye bir oluşum kurduk. Onun da linkini şuralara bir yere koyarım. O oluşum güzel oldu. Şampiyonlar Ligi falan yaptık işte ama o gün ben çok yorgun olduğum için çok güzel oynayamadım açıkçası. Yani çok bahane üretmek istemiyorum. Bahaneyi sevmem de. Çok güzel geçen bir gün değildi benim için maçlar konusunda. Onun dışında eğlence, bayağı eğlendik yani, güzeldi. Evet, videomuzu böyle sonlandıralım. Yine benden daha fazla haberdar olmak istiyorsanız Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Beni takip edebilirsiniz. Derin Beyblade'i takip edebilirsiniz. Bunlarda duyurular yapıyoruz zaten. Önümüzdeki hafta cumartesi günü de X turnuvası olacak. Zaten Derin Beyblade'in linkini koyarım. X turnuvasına gidebilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Zaten başında Derin olan herhangi bir şeyin kötü olma ihtimali yok. Ben de gelmek isterdim ama bu aralar çok fazla gittim. gittim. Yani İstanbul'a gitmek için bütçe ayırmak istemiyorum açıkçası. Çok fazla X Beyblade'im de yok. Ondan değil aslında. Gidersem zaten verirler ama yani oynamak için ne halim var ne <laughs> bütçem var. Bütçe aslında buraya gitti daha doğrusu diyebilirim. Ama ondan sonraki ay Eylül gibi çok güzel metal turnuvalar olacak. Hatta bir günde iki turnuva bile yapabiliriz. O turnuvalardan da haberdar olmak istiyorsanız Derin Beyblade'i de takip edin dediğim gibi. Konuştukça konuşasım geliyor. Çok uzun süredir video çekmiyorum ama burada da kapatayım yavaştan, etrafı toplayayım. Videoda çok uzamasın. Kendinize iyi bakın. Sonraki koleksiyon videolarında görüşmek üzere.